Bugün saat tam olarak 12.30, 12.30 yani. Şimdi desto, tuz ve kaşık ve kapa ihtiyacımız var. Desto ve tuz iki malzeme. Desto arkadaşlar gördünüz. Anneanne geliyorum. Baskı yok zaten. Zaten boraksla kötü oluyor arkadaşlar. İsterseniz deneyebilirsiniz. Evde boraksınız varsa. Tuzumuzu da koyalım. Tuzu da koyduk arkadaşlar. Kaşığımızı alıp kaşığın ucuyla da olsa arkadaşlar gördüğünüz gibi slime oldu. Ben hemen arkadaşlar katılaşıp şu şekilde slime oldu arkadaşlar hemen. Bu arada bakın hemen slime haline geldi. Ele hiç yapışmıyor zaten. Şimdi arkadaşlar testo ile slime yapılır. Sadece arkadaşlar o. Bu kadar. Gitti şöyle. Kamera gösteriyorum bilmiyorum ama şöyle arkadaşlar şu şekilde. Ele hiç zaten bir temas, baskı falan hiçbir şey yok. Tırnaklara yapışmayan. Çok güzel. Slime haline geldi arkadaşlar. Yani slime test olan slime olduğunu zaten gördünüz. Eğer beğendiyseniz, yani evde denerim, yaparım derseniz burada da tutkalsız, boraksız bir test malzemesi oldu. İki malzemede. Zaten kaba ihtiyacınız olmasa bile, kabasız bile yere dökerek bile, şuradaki mermere bile döksem bile oluyor arkadaşlar. Her şekilde tuz döksem. Tuz ve desto bu kadar arkadaşlar. Hadi bu videoda bu kadar olsun. Şu şekilde oynanan veren. Hemen ses duyuyorsunuz içindeki güzel sesi. Yarın cenazemiz var. Bugün zaten gözlerimin altını görüyorsunuz kıpkızarık. Dedem vefat etti.
Allah mekanını cennet uğurlasın. Ne diyelim. Böylelikle gönderdik. Yarın cenazesi var. Yarın cenazesine gideceğim. Bugün anneannemde kaldık mecbur. Kargaşa yarın cuma gidemedik okula. Ne yapalım, dedem oldu bugün de. Biz bir şey yapamayız. Bilmiyorum artık. Allah'ın içine bağlı oldu arkadaşlar. Bu şekilde slime bu videoda bu kadar, görüşürüz.